Evet, hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Yeni bir NFT videomuza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce şöyle bir uyarıda bulunmak istiyorum. Videoda söyleyeceklerimin hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. NFT satın almadan önce kendi araştırmanızı yapıp ondan sonra satın almanız gerekiyor. Eğer bize destek olmak istiyorsanız videoya like atabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Kanala abone olup zili de açarsanız gerçekten bize çok destek olursunuz arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak OpenSea'mizin günlük hacmine baktığımızda ortalama 100 milyon bir günlük hacim görebiliyoruz. Bazen bunun üstüne düşüyor, bazen de bunun altına iniyor. Fakat son günlerde biz bunun aşağısına indiğimizi görebiliyoruz. Bunun nedeni olarak da size şöyle söylemek istiyorum. Son günlerde böyle büyük NFT projeleri çıkmıyor. Bu nedenle de günlük hacim artmıyor arkadaşlar. Ben insanların son zamanlarda böyle Invisible Friends veya Hypebeast gibi büyük NFT projelerini beklediğini düşünüyorum. Eğer bu NFT projeleri çıktıktan sonra gerçekten OpenSea'nin günlük hacminin artacağını da düşünüyorum. Yani biz bunun olumsuzluk haberi olarak algılanmasını istemiyorum arkadaşlar. Hala gerçekten NFT sektörü büyümeye devam ediyor arkadaşlar. Büyük şirketler NFT sektörüne giriş yapıyor. Yeni insanlar aramıza katılıyor ve bu sektörde büyümeye devam ediyor. Bu son 5 günlük düşüşü böyle kötü olarak algılamanızı istemiyorum. Dediğim gibi son zamanlarda büyük NFT projelerinin çıkmamasından dolayı kaynaklanıyor arkadaşlar. OpenSea'nin günlük aktif traderlarına baktığımızda ortalama 275 bin civarını görebiliyoruz arkadaşlar. Ve şu ana kadar OpenSea'de en az bir kere trade yapan insan sayımıza baktığımızda 839 bin sayısını görebiliyoruz arkadaşlar. Bunun da gayet güzel bir rakam olduğunu söyleyebilirim. Fakat bunun ben ilerleyen zamanlarda, ilerleyen yıllarda gerçekten çok daha fazla artacağını düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk haberimize baktığımızda Instagram'dan geliyor. Instagram'ımızın CEO'su Adam Mosseri Instagram için bir özellik düşündüklerini ve bunun da NFT'leri nasıl daha fazla erişebilir hale getireceklerini düşündüklerini söylüyorlar arkadaşlar. Instagram'ın CEO'su Adam Mosseri sosyal medya devinin NFT endüstrisini aktif olarak araştırdığını söyledi. Mosseri geçen hafta kendi Instagram hesabından yaptığı açıklamada henüz açıklanacak bir şey yok. Ancak NFT'leri ve onları daha geniş bir kitleye nasıl daha erişebilir hale getirebileceğimizi kesinlikle aktif olarak araştırıyoruz dedi arkadaşlar. Yani haberimize baktığımızda Instagram gibi büyük bir şirketin kendi uygulamasına NFT'leri daha erişebilir hale getirmek için bir menü eklediğimizi düşündüğümüzde arkadaşlar gerçekten insanlara çok fazla erişebileceğini ve insanların da NFT sektörüne gireceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Çünkü bu insanlar gerçekten çok fazla, çok geniş bir kitleye hitap ediyorlar. Böyle bir eklenti eklemeleri uygulamalarına veya NFT sektörüne daha farklı bir yoldan girmeleri gerçekten böyle büyük şirketler için gerçekten çok önemli arkadaşlar. NFT sektörünün daha fazla büyüyeceğini söyleyebiliriz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ikinci haberimiz Adidas NFT sektörüne giriş yaptı. Bu haberi yapmamız biraz geç oldu fakat dediğim gibi Adidas NFT sektörüne giriş yaptı ve hacime baktığımızda, son bir haftanın hacimine baktığımızda birinci sıraya yerleşti arkadaşlar. Dediğim gibi önceki haberimize de baktığımıza göre böyle büyük şirketlerin NFT sektörüne giriş yapması gerçekten NFT sektörü açısından çok iyi bir haber arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok büyük kitlelere hitap ediyor arkadaşlar. Bu şirketler de bu kitleleri peşinden götürüyor arkadaşlar. Ve kitleye de baktığımızda son bir haftanın en büyük hacmine ulaşması bizim bu gerçekliğimizi doğrular nitelikte arkadaşlar. Dediğimiz gibi hacime baktığımızda son bir haftanın en fazla hacmine yerleşti arkadaşlar. Yani böyle büyük şirketlerin NFT sektörüne girmesi gerçekten bizim için çok olumlu arkadaşlar. NFT sektörü büyümeye devam ediyor ve biz de bundan mutluluk duyuyoruz arkadaşlar. Gerçekten bu sektörün büyümesini istiyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü haberimiz The Weeknd, Tom Brady'nin imza platformu aracılığıyla Ethereum NFT'lerini yayınladı. Rekor kıran Blinding Lights single'ı OpenSea'de açık artırmaya çıkacak 7 NFT parçasından oluşuyor arkadaşlar. The Weeknd'a baktığımızda gerçekten çok büyük bir şarkıcı arkadaşlar ve onun da Blinding Lights adlı bir single'ı vardı ve bu şarkısını da OpenSea'de 7 parçalık bir NFT serisi olarak çıkardı arkadaşlar. Böyle büyük sanatçıların da gerçekten NFT sektörünü geliştirdiklerini söyleyebilirim arkadaşlar. Bu insanların arkalarında fan kitleleri var ve fan kitlelerinin de bu insanların peşinden gittiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani bu insanlar NFT sektörüne girerek arkalarında da kendi fanlarını sürükleyerek kendileri de isteseler de istemeseler de bu sektörü büyütüyorlar arkadaşlar. Bu da gerçekten bizim için olumlu bir haber. Böyle büyük insanların NFT sektörüne de giriş yapması gerçekten bu sektörü büyüttüğü için bizi de mutlu ediyor arkadaşlar. Hemen bir diğer haberimize geçelim. Evet arkadaşlar, dördüncü haberimiz Bored Ape Yacht Club NFT'si 300 bin dolar yerine 3000 dolara satıldı. Yani 75 Ethereum yerine 0.75 Ethereum'a satan kişi yanlışlıkla sattı arkadaşlar. Klavyedeki bir hatası yüzünden. Yani bu haberi size neden gösteriyorum? NFT'lerinizi satarken gerçekten dikkat edin arkadaşlar. Yazdığınız rakamı bir daha kontrol edin. Bu haberi size gerçekten hata yapmamanız için, NFT sektörünün böyle risklerinin olduğunu da söylemek için, göstermek için size gösteriyorum arkadaşlar bu haberi. Siz de kendi NFT'lerinizi satarken gerçekten çok dikkatli olun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün söyleyeceklerim bu kadardı. Kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Kendi düşüncelerimi sizlerle paylaşıyorum. Eğer bize destek olmak istiyorsanız videoya like atabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Kanala abone olup zili açarsanız gerçekten bize çok destek olursunuz arkadaşlar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.